Tanıtım videondaki kıyafet çok değişik ya.
Hangi tanıtım?
Şalvar vardı. Hani ben tanıtım Çok güzel ama.
O bir filmde Malatya'ya gitmiştim, bir kardeşimiz orada bir film çekiyordu. Ne zamandı o? 2020 olabilir. 3-4 sene, 4-5 sene önce.
Çok yakışmış ama. Ve kilo zayıftın.
Öyle bir, evet biraz hafif şey. Şimdi spor rejim devam.
Tabii tabii spor.
Yani eski halime, eski formumu yakalayacağım.
Ne spor yapıyorsun Çetinci?
Valla bu ara biraz da şey de yapacağız yani. Biraz boks çalışıyoruz.
Ha.
Devam edeceğiz tabii, ara verdik. Efendime söyleyeyim. Normal işte fitness yapacağım. Spor, ya koşma, yüzme. Ben onu zaten hep yapıyordum da. Şu ara işte birkaç senedir böyle çok ağırdan aldık, ağır aksak. Ondan önce her sabah kalktığımda spora giderdim.
Biraz metabolizmayla da alakalı ya. Yaş ilerledikçe artık.
Ya muhakkak metabolizmayla da alakalı tabii ama yani ben de biraz savsakladım yani.
Hmm.
Evet, boşladım biraz yani.
Niye?
Bilmiyorum vallahi ya, ne bileyim böyle bir dedi işte biraz önce ilk başta öyle bir şey söyledi, böyle bir ölü toprağa serpilmiş gibi. Öyle bir dönemden geçtim falan.
Bir de herkes geçiyor o dönemden.
Şimdi dedim ya şimdi evet 2025 iyi olacak yani, güzel olacak.
İnşallah. Bence de güzel olacak.
Her anlamda.
Yıldızlarıyla bize böyle tıkır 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 bizi güzel.
2 ay sonra zımba gibi olacağım. Allah'ın izniyle tabii, ömrümüz varsa.
Değil mi? Bir tanecik daha soracağım. <clears throat> Ay burcunu sormuşlar.
Ne burcu?
Ay burcun ne?
Ay burcu ne demek?
Zeliha Hanım sordum Ay burcunu. <laughs>
Ay burcu ne demek?
Yani Ay burcu yükseleni herhalde.
Ben o kadar bilmiyorum burçları.
Yükselen olması lazım.
Şeyde Feng Shui'da şey Çin, yılan mıydı? Neydi o? <laughs> İçinde. Ay burcu ne demek?
Burçlar bu arada
Ha, yükselen burcu mu? Benim yükselenim aslana aslandım. Ama sonra anneme bir daha sordum.
dönüyor değil mi burçlar? Hı.
Sonra saatle alakalıymış. Onun söylediği saatte akrep çıktı yani. Aslan akrep.
Hadi canım.
Ben en son öyle.
Sen akrep misin şu an?
Hayır, aslan burcuyum.
Aslan bu yükselenin akrep.
Yükselen ha.
Hangisini daha çok yansıtıyorsun?
Ben ikisini de bilmiyorum ki ne yapıyor ne diyor. <laughs> Ben sadece bu kadar biliyorum.
Bu kadar burçlarla bu kadar alakadarım diyorsun.
Bu kadar biliyorum, evet. Evet.
<laughs> Peki Çetin, sana bir şey daha soracağım. Almanya demiştin. Almanya'da gerçekleştirmek istediğin çok ciddi bir projen var mı? Yani gittiğinde hani şunu da yapayım, bunu da yapayım dediğin bir projen var mı?
Almanya'da şöyle güzel film çeksem iyi olur aslında. Bunu bir konuştuk geçenlerde de.
Gerçek. Kimle konuştun?
Oradan iş adamı birkaç tane arkadaşımla. Vallahi gerekli şartlar oluşturulursa olabilir yani, orada güzel bir film çekip böyle.
Evet, değil mi? Bence de.
Ya yani.
Çünkü oranın ambiyansını çok seviyorlar. Niyeyse bilmiyorum.
Tabii ya gene komedi çekeceğiz tabii. Yani ya evet yani hani orada çekip burada yayınlayacağız.
Gene koy.
Tabii orada da girecek vizyona da.
Hı.
Böyle güzel bir şey böyle eskiden yapıyorlardı ya.
Peki bir şey soracağım. Böyle birlikte oynamak istediğin komedyen var mı? Birlikte rol alsak dediğin. Çok mu zor oldu?
Ya şimdi ben bu, ama bu çok soruluyor bana. Kimle çalışmak ister?
Ama ben ilk defa sordum.
Hayır, sen ilk defa sordun ama benim 25. bu. <laughs> Şimdi dolayısıyla onu şöyle hani isim isim vermeyeyim de böyle işini yapan.
Ver ama.